Alo.
Canım ne yapıyorsun?
Sağ ol canım, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Hazırlanacağım, yanına geleceğim.
Tamam bebeğim. Onun için aramadım da Okan oradan merak ettim bu kahpeyi.
Yo. Niye?
Ortalarda yok ya. Sabahtan belli bizimkiler de arıyor arıyor ulaşamıyor.
Yok vallahi görmedim. Gelince konuşuruz canım.
Tamam bebeğim, öptüm. Orada da yok bu Okan efendi.
Sen niye bu havluyu serdin abi?
Ne yapayım oğlum, böyle mi gezeyim?
Abi ben sana o kadar içme dedim. Baksana şu haline. Biliyordum ben böyle olacağını. Bu halin Abi estağfurullah, ben öyle bir şey demedim ki.
Sizi mi sikim oğlum? Boş boş konuşmayın lan. Verdiniz ilacı şurubu, ortaya çıkardınız beni.
Ne kadar güzel.